Ne istiyorsan.
Spike A'da düştü.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Kanka gir soldan kaldır beni be.
Ultim hazır.
Nerede o?
Hiçbir fikrim yok.
Yok infosu.
Tehlikeye atmayacağım.
Yük kalmadı.
Aynen bırak gerekirse kursun ya.
Şuradan birini kaldırmaya çalışacağım.
Bak A'ya gittin. Gittin çıktın beni kaldırdın. Nasıl fikir?
Tam rampadan kaldırırsın kanka.
Son otuz saniye.
Görevin daha bitmedi.
Spike yerleştirildi.
Oğlum ölüme terk etti abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Helal.
Sage oynadı ya.
Henüz kullanamam.
Elinize sağlık.